Peki kim bu hak sahipleri? Hak sahipleri diyoruz ya, hani sadece fakir fukara değil. Allah Zülcelal ne buyurdu? İnnemes sadakatu, muhakkak ki sadakalar. Bu sadakalar kimler için? Lil fukarayı, fakirler için. Vel mesakini, miskinler için. Yani adam hasta olur, yaşı yaşlanmış olur, değil mi?
Hı hı.
Çalışamayacak halde olur, değil mi? Fakirler için bir zümre, e, miskinler için başka bir zümre. Vel amiline aleyha, ve bununla görevli olan memurlar var.
Evet.
Yani adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zekat memurunu görevlendiriyor. Bak düşün. Eskiden öyleydi. Zekat memurları toplardı zekatını. Sen kendi kafana göre şöyle dükkana bakıp zekat vermezsin. Zekat memuru gelir, zekatı tahsil ederdi. Devletin görevlisi yani. Ahir zamanda bizim devlet yapısı biraz karıştı. Emanetler, siyasetler başlığında anlattım nasıl karıştığını. Oradan alırsınız. Ee, neydi? Ne saydık? Vel amiline aleyha. Üçüncü zümre zekat memurları. Değil mi? Ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Zekat memuru da görevini hakkaniyetle yerine getiren zekat memuru Allah Zülcelal yolunda cihad eden kimse gibidir. Niye? Çünkü devletin görevini yapıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ni görevlendirdi. E şimdi çocuk, bunun çoluğu çocuğu karısı yok mu? Yani bu da zekattan nasibini payını alır. Allah Zülcelal onun haberini veriyor. Vel müellefeti kulubihim, dördüncü zümre. Yani kalpleri İslam'a ısındırılacaklar. Bu başlı başına bir başlıktır bu arada fıkıhta. Hazreti Ömer döneminden sonra neler değişti, neler oldu ayrı ayrı bir konudur. Kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar kimler? Ama ben sadece basitçe şöyle bir misal vereyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri mesela Sakiflilerden şey almamıştı. Zekat almamıştı. Onlar beyat ederken e, cihat etmemeyi ve zekat vermemeyi şart koşmuşlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kabul etmişti onların şartını. Normalde böyle bir beyat kabul etmez Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ama fakat lakin gayipten haber aldığı için sordular e, daha sonra ne oldu? Onlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Daha sonra onlar zekatlarını da verecekler. Kendi elleriyle zekatlarını da getirecekler. Cihada da katılacaklar. Çünkü daha İslam şuuru oturmamış yani. Bilmiyorlar neyin ne olduğunu. Allah Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hani onlardan zekat almıyor. Bazen böyle olabilir veya bazen e, kafire bile verilebilir. Şerrinden korkulduğu için hani Müslümanlara zarar vermesin diye kafire bile verilebilir. Kalpleri İslam'a ısındırılacak zümreler ayrı ayrı başlı başına bir başlıktır. Ayrı konu. Ondan sonra ve firrikabi, köleler için vel garimine, borçlular için Allah Resulü Allah Zülcelal buyuruyor. Ve fi sebilillah, ve Allah Zülcelal yolunda cihad eden kimseler için. Ve nistebil, yolda kalmış kimseler için. Bak bu zümreler bunlar. Sadece fakir fukaraya mı verilirmiş zekat? Hayır.
Hayır.
Beş yerde zengin zekat alabilir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Zengin zekat alır mı desem şimdi bir düşünün insanlar nasıl itiraz edecek.
Ne?
Ze ayet lan ama ayet Allah ferizeten minallah. Bunu Allah Zülcelal farz kıldı buyuruyor. Ayetin devamı farz yani. Sadakanın farzı nedir? Zekat. Yani farz. Allah Zülcelal yolunda cihad eden kimse zengin bile olsa zekat alabilir mi?
Alabilir.
Ama bizim sorduğum vakit insanlarda ilim olmayınca işte durumu anlıyoruz. Zekattan Allah sözü onlara nasip vere, verilebilir haber veriyor Allah sözü ama bizim millete bir sor. Neyse, veya adam zengindir, kendi memleket kendi memleketinde değildir. Yani kendi memleketinde zengindir, başka bir yerdedir. Orada darda zorda kalmıştır. O kimse de zekattan nasibini alabilir mi? O kimse de ayet işte, adam bak orada zengin olmasına rağmen.
Alabilir.
Ama bizimkilere geldi anlat. Böyle kar, işte ilim olmayınca sen ayetten bir şey söylesen de yalanlanırsın. Öyle onu demek istiyorum yani. Düz ayeti bile okusan yalanlanırsın.